Bin bir yarayla, tek bir kurşunla, bazen onlarca bıçak darbesiyle öldürürler.
Türkiye şiddetin cehenneminde dönmekte. Türkiye'de kadınlar öldürülüyor. Yastayız, isyandayız. Türkiye'nin son 11 yıllık kadın cinayetleri seceresinde 10 bin kadına ulaştık.
Kadınlar çiçektir der, baş tacıdır der, incitirler. Sadece vurma, ittirme, hırpalama ya da akıllara durgunluk veren işkence yöntemleri mi? Duygusal şiddet, sosyal ve ekonomik şiddet, cinsel şiddet. Daha çocukken başlarlar.
Ensest Türkiye'nin sorunlarından bir tanesi ve üstelik diğer cinsel istismarlardan biraz daha farklı olarak konuşulması çok daha zor olan bir biçimi. Bu ülkede böyle bir şey olmaz ya da bizim evde böyle bir şey olmazdan başka çocukları duymak, dinlemek lazım.
Küçücük çocukları bir kırmızı ruj, bir duvakla bilinmeze gönderirler.
Kadına yönelik şiddetin başlangıcı erken ve zorla çocuk yaşta evliliklerden olduğunu hep tarif ettik. Ama ne yazık ki yasalar bununla ilgili olarak bu çıkan kanunları ya da talepleri dikkate alarak yürümüyor ve cezasızlık ülkede çok hakim.
Yollarını kapatırlar. Bela olurlar. Yaralarlar. Uygulamalarıyla, sözleriyle teşvik ederler. Polis eve gönderir kadını, komşular duyar, görür, susar. Tecavüzcüleri, kadın katillerini efendi adam der, serbest bırakırlar.
Kadına yönelik suçlarda sanığa gösterilecek toleransın geri dönüşümü bir sonraki cinayette bıçağın bir başka kadına bir tane daha fazla saplanması şeklinde olacaktır. Çünkü fail bir insan olmakla birlikte oradaki irade ataerkil zihniyettir.
Anayasanın eşitlik ilkesini yok sayarlar. Güçlenmesini istemezler. İş dünyasına, meclise giden yollarını dikenli tellerle doldururlar. Hikayenin sonunda hep suçlu kadındır.
Biz bu memleketin yarısını oluşturuyoruz nüfus olarak ve hiç eşit yurttaşlar olarak sayılmıyoruz. Her dakika hakarete uğruyoruz, şiddete uğruyoruz, küçük düşürülüyoruz.
Kadınların toplumun her alanında eşit olduğu, eşit haklara sahip olduğu bir dünya istiyoruz. Sokakları da, geceleri de, meydanları da istiyoruz. Yaşasın kadın dayanışması.
Bir an hep birlikte duralım, aynaya bakalım. Başka bir hikaye yazalım.